Selam Galatasaraylı arkadaşlar. Galatasaray Nabzı'na hoş geldiniz. Burada Galatasaray'ın kalbi atıyor. Bugün o kadar heyecan verici haberlerimiz var ki kalbiniz yerinden fırlayacak. Bir saniye bile kaybetmeyin çünkü hazırladıklarımız sizi şok edecek. Ama önce tüm abone olan dostlarımıza kocaman bir teşekkür. Eğer henüz abone olmadıysan hemen abone ol, zile tıkla ve bu büyük tutkunun parçası ol. Hadi bakalım aslanlar. Galatasaray, Trendyol Süper Lig'in altıncı haftasında evinde ağırladığı Konyaspor'u üç bir mağlup ederek fırtına gibi esmeye devam etti. Okan Buruk'un öğrencileri bu sonuçla ligde oynadıkları altı maçın tamamını kazanarak puanını on sekize çıkardı ve liderlik koltuğunu iyice sağlamlaştırdı. Sarı Kırmızılılar yalnızca aldığı sonuçlarla değil, sahada sergilediği özgüven ve tempoyla da rakiplerine gözdağı verdi. Ali Sami Yen Spor Kompleksini dolduran binlerce taraftarın desteğiyle maça baskılı başlayan Galatasaray, aradığı golü yirmi üçüncü dakikada Yunus Akgün'ün ayağından buldu. Ceza sahasında topla buluşan genç yıldız, soğukkanlı bir vuruşla topu ağlara gönderdi ve tribünleri ayağa kaldırdı. Bu golle birlikte Galatasaray kontrolü tamamen eline aldı ve oyun üstünlüğünü Konyaspor'a bırakmadı. Dakikalar kırk beş plus biri gösterdiğinde sahneye çıkan isim Mauro Icardi oldu. Arjantinli golcü ilk yarının son anlarında yaptığı nefis vuruşla farkı ikiye çıkardı. Okan Buruk'un planları adeta kusursuz işledi. Takım hem hücumda hem de savunmada üstün bir görüntü ortaya koydu. Soyunma odasına iki sıfırlık avantajla giden Galatasaray ikinci yarıya da aynı kararlılıkla döndü. altmış dört dakikada Lucas Torreira sahne aldı. Uruguaylı orta saha oyuncusu ceza sahası dışından yaptığı sert ve isabetli şutla kaleciyi çaresiz bıraktı. Bu gol hem skoru üç sıfıra getirdi hem de taraftarların coşkusunu zirveye taşıdı. Tribünlerde Cim Bom sesleri yankılanırken Galatasaray'ın oyun disiplini alkış topladı. Konyaspor ise yetmiş dokuzuncu dakikada Umut Nayir'in golüyle farkı ikiye indirdi. Ancak bu gol maçın gidişatını değiştirmeye yetmedi. Galatasaray kalan dakikalarda oyunu soğutarak skoru korumayı başardı ve sahadan üç birlik galibiyetle ayrıldı. Bu galibiyetle birlikte Sarı Kırmızılılar ligde altıncı maçında altıncı kez kazandı. Toplam on sekiz puana ulaşan Galatasaray en yakın rakipleriyle arasındaki farkı da açtı. Bu hafta berabere kalan Fenerbahçe ile puan farkı altıya yükseldi. Sezona fırtına gibi giren Okan Buruk'un takımı hem istatistiklerde hem de sahadaki oyunuyla şampiyon yine biziz mesajını güçlü bir şekilde verdi.
Konyaspor ise bu sonuçla yedi puanda kaldı ve ligde dokuzuncu sırada yer aldı. Yeşil Beyazlılar sahada zaman zaman direnç göstermeye çalışsa da Galatasaray'ın temposuna ayak uydurmakta zorlandı. Cimbom'un baskısı özellikle orta sahada kurduğu hakimiyet ve hücum hattındaki bitiricilik farkı ortaya koydu. Galatasaray camiasında büyük bir özgüven hakim. Taraftarlar maç bitiminde uzun süre oyuncuları ayakta alkışladı. Özellikle Icardi'nin golü ve Torreira'nın klas vuruşu sosyal medyada gündem oldu. Okan Buruk ise maç sonrasında yaptığı açıklamada takımının disiplininden ve kazanma arzusundan övgüyle bahsetti. Teknik adam, her maç bizim için final, her galibiyet motivasyonumuzu daha da artırıyor ifadelerini kullandı. Sarı Kırmızılıların bu başlangıcı Avrupa Kupaları öncesinde de moral kaynağı oldu. Takımın oyun iştahı, taraftarların coşkusu ve alınan sonuçlar sezonun geri kalanında da Galatasaray'ın en büyük favori olduğunun göstergesi. Cimbom yalnızca puan tablosunda değil, rakiplerine psikolojik üstünlük kurma konusunda da öne çıkıyor. Galatasaray, ligdeki bir sonraki sınavında yine seyircisinin önünde galibiyet serisini sürdürmeyi hedefliyor. Okan Buruk'un öğrencileri sahada sadece üç puan için değil, aynı zamanda taraftarlarına keyif veren futbol için mücadele ediyor. Bu istikrar devam ettiği sürece Sarı Kırmızılılar şampiyonluk yarışında farkı daha da açacak gibi görünüyor. Sonuç olarak Galatasaray altı maçta altı galibiyetle Süper Lig'de rüzgar gibi esiyor. Hem rakamsal başarı hem de sahadaki güven veren oyun Sarı Kırmızılı camiaya yeniden büyük hayaller kurduruyor. Cimbom adım adım zirveye doğru yürüyor ve taraftarına bir kez daha unutulmaz bir sezon yaşatmaya hazırlanıyor. Taraftar, bu haber hakkındaki düşüncelerinizi duymak istiyoruz. Yorumlarınızı bırakmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyin ki biz de sizlere sevgili Cimbom'umuzun en taze haberlerini getirmeye devam edelim. Avrupa futbol kulislerinde giderek daha fazla konuşulan bir iddia, Galatasaray taraftarlarını heyecanlandırmaya başladı. Sarı Kırmızılıların dünya futbolunun en özel orta saha oyuncularından biri olan Kevin De Bruyne için nabız yokladığı öne sürülüyor. Belçikalı yıldız geçtiğimiz Ağustos ayında Napoli'ye transfer olmuştu. Ancak Galatasaray'ın radarına girmesi transfer piyasasında büyük ses getirecek türden bir gelişme olarak değerlendiriliyor. De Bruyne'nin futbol zekası, olağanüstü pas kalitesi ve oyun görüşü onu yalnızca Serie A'da değil, tüm Avrupa'da fark yaratan bir isim haline getiriyor. Premier Lig'de geçirdiği uzun yıllar boyunca kazandığı deneyim onu her takım için hayallerin futbolcusu yapıyor. Galatasaray'ın bu kalibrede bir isme ilgi göstermesi, kulübün iddialarını ve vizyonunu bir kez daha ortaya koyuyor.
Napoli'nin henüz yeni transfer ettiği De Bruyne'yi bırakmak isteyip istemeyeceği belirsizliğini koruyor. Ancak futbol dünyasında işler hızlı değişebiliyor. Galatasaray yönetiminin olası bir fırsatta harekete geçmeye hazır olduğu ve şartlar oluşursa masaya oturabileceği konuşuluyor. Sarı Kırmızılılar için böyle bir transfer yalnızca sportif başarı değil, aynı zamanda uluslararası prestij açısından da dev bir adım olur. Galatasaray'ın taraftarları bu söylentiyi sosyal medyada gündeme taşıdı bile. Tribünlerde adı duyulmaya başlayan De Bruyne, şimdiden Cimbom formasıyla neler yapabilir sorularını akıllara getirdi. Böylesine dünya çapında bir yıldızın İstanbul'a gelme ihtimali sarı kırmızılı camiayı şimdiden heyecanlandırıyor. Bu dedikoduların en dikkat çekici yanı, De Bruyne'nin kariyerinde hala üst düzey performans göstermesi. otuz dört yaşına yaklaşmasına rağmen oyun zekası, asist yeteneği ve liderlik özellikleriyle fark yaratıyor. Galatasaray kadrosuna böylesi bir isim katılırsa takım yalnızca Süper Lig'de değil, Avrupa sahnesinde de daha iddialı bir konuma gelir. Transfer ihtimalinin zorluğu da göz ardı edilmiyor. Yüksek maaş talepleri, Napoli'nin isteyeceği bonservis bedeli ve oyuncunun kişisel tercihleri bu süreçte belirleyici olacak. Ancak Galatasaray yönetiminin zaman zaman imkansız gibi görünen transferleri gerçeğe dönüştürdüğü geçmişte görülmüştü. Taraftarlar bu söylentinin de aynı şekilde gerçeğe dönüşmesini umut ediyor. Şu ana kadar ne Napoli'den ne de Galatasaray'dan resmi bir açıklama yapılmış değil. Her şey söylenti seviyesinde olsa da futbol dünyasında böyle dedikoduların sıklıkla gerçeğe dönüştüğünü unutmamak gerekiyor. Sarı Kırmızılı camia transferin resmileşip resmileşmeyeceğini büyük bir merakla takip ediyor. Sonuç olarak Kevin De Bruyne'nin Galatasaray'a transfer ihtimali şu anda yalnızca bir dedikodu olsa da böylesi bir hamle Türk futbol tarihine damga vuracak büyüklükte olur. Galatasaray'ın vizyonunu ve hedeflerini gösteren bu söylentiler bile camianın ne kadar büyük hayaller kurduğunu ortaya koyuyor. Şimdi gözler gelecek transfer dönemine çevrilmiş durumda. Acaba Kevin De Bruyne Napoli kariyerini kısa kesip iki bin yirmi altıda İstanbul'un yolunu tutacak mı? Ve böylece Galatasaray nabzının bir bölümünün daha sonuna geldik. Sevgili Galatasaray'ımız her zaman olduğu gibi transfer piyasasını göz hapsinde tutuyor. Takımımız için en iyisini arıyor. Her zaman olduğu gibi tüm gelişmeleri sizlere aktarmak için burada olacağız. Videoyu paylaşmayı, yorum yapmayı ve tabii ki kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Cimbom yaşasın her zaman.